Herkese merhabalar, ben Ebru. Umarım çok iyisinizdir ve gününüz çok güzel geçiyordur. Şimdi aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. Bu kişi size bir hata yaptı ve ayrıldınız. Geri dönecek mi? Nasıl dönecek? Bugün buna bakacağız. Hadi bakalım, hayrınıza olmasını diliyorum. Beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü sadece sizler için geçerli olacak bu açılım. Evet, bu kişi adım atacak mı? Geri dönecek mi? Tabii ki geri dönecek ve adım atacak. Hem de duygusal bir adım atacak. Çünkü çok fazla size karşı bir özlem var. Ve üçüncü kişiler için özellikle ne dedik? Sizi tercih edip gittiyse ya da araya bir üçüncü kişi soktuysa bu kişi <laughs> gerçekten çok pişman. Çünkü hiç kimse sizin verdiğiniz mutluluğu bu kişiye veremeyecek. Evet, şu anda kafası birazcık karışık ama ayın dokuz, on dokuz, yirmi dokuzunda size bir adım geliyor. Hem de duygusal ve çok sürprizli bir adım olabilir. Hayrınız olsun.